Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bir Fezâil-i Âmâl programında da sizlerle beraberiz. Hakikaten çok mühim meselelerle alakalı bir takım istişareler oluyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bir takım davranışlar, bir takım fiiliyat, kullanmayı sıkça adet edinmiş olduğu bir takım özel haller ve durumlar hususunda sizlerle müzakeremiz devam ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın özellikle kullanmaya teşvik ettiği, kendisinin sıkça kullanmış olduğu hadis-i şeriflerde belirttiği üzere eğer ümmetime zor gelmeyeceğini bilseydim farz olmasını isterdim. Onlara emir ederdim bu hususta buyurduğu bir kıymetli sünnetten bahsetmiş olacağız. Ve bu sünnetin zatında faziletlerinden, kıymetinden bahsetmiş olacağız. Efendimiz Aleyhisselam hakikaten ağız temizliğine çok ciddi bağlamda önem verirdi. Zaten Hz. Ayşe validenin ifadelerine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her ne zaman uyanırsa, yani uyuduğu zaman ne zaman uyanırsa ilk eline attığı misvak olurdu ve dişlerini misvaklardı diyor. Dişlerini temizlerdi. Daha sonrasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her ne zaman istirahat buyuracağı zaman, uyuyacağı zaman mutlaka yatmadan evvel misvağını alır, dişlerini misvaklar, daha sonra istirahat ederdi buyuruluyor. Hakikaten Efendimiz Aleyhisselam'ın vermiş olduğu, misvağa vermiş olduğu önem çok manidar ve aşikardır. Bu hususta levla en eşukka ala ümmeti le emertehum bis-sivaki ala kulli vudu buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Eğer ümmetime meşakkat olmayacağını bilseydim, yani zorluk olmayacağını, bu hususta sıkıntı vermeyeceğini bilseydim, le emertehum bis-sivak, onlara misvak kullanmayı mutlaka ve mutlaka emrederdim buyuruyor. Ala külli vudu, her bir abdest sonrasında. Hakikaten bununla alakalı Efendimiz Aleyhisselam'ın birçok farklı hadis-i şerifleri de vardır. Özellikle bir hadis-i şerifte buyruluyor ki misvakla beraber, misvak kullanılarak alınan abdest sonrasında kılınan namaz, misvaksız alınan abdest sonrasında kılınan namazdan 70 kat daha üstündür buyuruluyor. Hakikaten fazileti bağlamında da çok önemlidir. Onun dışında Efendimiz Aleyhisselam yine misvakla alakalı birçok hadis-i şerif buyurmuş. Onun kullanım şekliyle alakalı, hatta nasıl olması gerektiği, niyetin nasıl edilmesi gerektiğiyle alakalı Kur'an yolu olan ağızlarımızı temiz tutmaya niyet ediniz şeklinde bir takım rivayetlerde söz konusudur ki bu rivayetlerin birçoğu İmam-ı Gazali Hazretlerinden bizlere ulaşmış bulunuyor. Tabi Efendimiz Aleyhisselam misvakın faziletiyle alakalı hem ağzın kokusunu giderir hem de Allah'ın rızasını kazanma vesilesidir buyuruyor. Hakikaten çok önemlidir. Çünkü dediğimiz gibi ağızlarımız Kur'an yolu olması vesilesiyle Kur'an-ı Kerim okuyan bu ağızların temiz tutulması Allahü Teala katında da hoş karşılanmış oluyor.
Bir başka hadis-i şerifte her kim misvak kullanırsa Allahü Teala o misvakın hürmetine, yani misvak sebebiyle kendisine bir zihin açıklığı verir ve mutlaka kelamında fesahat ihsan eder. Yani konuşmasında düzgün bir konuşma biçimi ve fasih dediğimiz nokta odur zaten. Yani edip olarak veya bir konuşma olarak hitap eden kimselerde kelimelerin yerli yerince oturması, düzgün seçilmesi ve konuşmasının tesirli olmasına mutlaka fayda verir şeklinde hadis-i şerifler bulunmuş oluyor. Efendimiz Aleyhisselam mutlaka misvak kullanınız zira ağızlarınız için temizlik vesilesidir buyuruyor. Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya vesiledir. Cebrail Aleyhisselam bana her geldiğinde misvaktan o kadar çok tavsiye etti ki, yani misvak kullanmam hususunda o kadar bana tavsiye etti ki az kaldı ümmetime farz kılınacak zannettim. Yani o kadar çok Cebrail Aleyhisselam misvakı bana tavsiye etti. Bunun üzerine bir takım sözler sarf etti ki az kaldı Allahü Teala'dan farz olarak ümmetime hüküm koyulacak şeklinde buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın misvakın faydeleriyle alakalı bir söylemiş olduğu hadis-i şerif var, buyurmuş olduğu hadis-i şerif var. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayetle hadis-i şerifte özellikle misvakın faydeleri sayıldığında mutlaka ağzı temiz tutmaya yarayandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Rabbin rızasını kazandırandır buyuruyor. Melekleri ferahlandırandır buyuruyor. Çünkü birçok noktada vazifeli melekler vardır. Kiramen katibinler vardır. Hafaza melekleri vardır. İnsanın ağzına en yakın yerde salavat-ı şerifelerini tutan, onları en yakın mertebede karşılayan ve yazan, kaydeden bir takım melekler vardır. Bunlar farklı rivayetlerde zikrolunuyor. İşte onların bu derece yakın olması vesilesiyle insanın ağzında oluşan hoş olmayan kokuların kendilerini rahatsız etmesinden müstahni olsunlar için misvakı mutlaka Efendimiz Aleyhisselam bu bağlamda tavsiye buyuruyorlar. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselam gözü kuvvetlendirir ve nurlandırır buyuruyor. Hakikaten misvak suyunda farklı hikmetler vardır. Bununla alakalı birçok araştırma da söz konusudur ve göze de faydalı olduğu birçok noktada belirtilmiştir. Onun dışında dişleri beyazlatmaya yarar, diş etlerini sertleştirir. Efendimiz Aleyhisselam'ın diş ve diş etleri arasında bulunan pasları temizlemeye yardımcı olur. Yemeğin hazmini kolaylaştırır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam misvağın suyundan da istifade ederdi. Yani misvağın kendisinde bulunmuş olan yaş misvakta veya insanın tükürük salgısı ile beraber karışan, onunla beraber harman olan misvağın da suyu olduğu ifade edilen o noktanın mutlaka midenin hazmine, hatta ağızda ve boğazda biriken bakterilerin de oradan güzel bir şekilde ayrılmasına, bakterilerin ölmesine de yardımcı oluyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemli. Özellikle içerisinde bulunmuş olduğumuz malumunuz bu virüs döneminde özellikle ağız, boğaz yolları, nefes yolları durumundan sıkıntı çektiğimiz şu dönemde Misvakın defaatle kullanılması, sıkça kullanılması ve mutlaka bulundurulması önemli tavsiyemiz oluyor. Zaten hadis-i şeriflerde de bu şekilde belirlenmiş oluyor. Efendimiz Aleyhisselam bir diğer fazileti olarak balgamı keser buyuruyor. Hakikaten çok önemlidir. Misvak kullanmanın belli bir zaman sonra zaten her kullananda bu alametler zahiren belirmiş oluyor. İnsan farkına varıyor bunların. Melekler misvak kullanan kimsenin yanından ayrılmazlar ve namazlarının ecrini kat be kat olarak kaydederler. Çünkü bakıyor ki namaza misvaklarını kullanarak katılıyorlar. Bazı hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki 2 rekat namaz misvakla kullanılan, misvakla beraber kılınan, misvak kullanılıp daha sonra durulan 2 rekatlık namaz 70 rekata mukabildir. Bir başka yerde 99 rekata mukabildir. Bir başka yerde hadis-i şerifte 900 rekat namaza mukabildir buyuruluyor. Hakikaten çok önemlidir. Faziletleri kaçırılmayacak derecede önemlidir. Bu arada bütün peygamberlerin sünnetleri bağlamında bir takım rivayetler vardır. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki benden önceki peygamberlerin de adet edilmiş olduğu üzere diye başlamış olduğu hadis-i şeriflerde muhakkak benden önceki ve zaten Efendimiz Aleyhisselam da hadis-i şeriflerde belirttiği üzere bütün peygamberlerin sünnetlerindendir. Hiç terk etmedikleri ahlakları olarak yerleşen sünnetlerindendir ki iftarda acele etmek. Yani oruç açacağı zaman acele bir şekilde hemen orucunu açarlar. İftarı hızlı bir şekilde yaparlar. Sahuru geciktirmek, sahuru biraz daha ağır ağır, yavaş yavaş bu şekilde sahur ederler ve mutlaka misvak kullanmak buyuruluyor. Hakikaten çok kıymetli faziletlerindendir. Misvak kullanmak aynı zamanda insanın zekasını geliştirir ve balgamı da giderir buyuruyor Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Tabi misvakın faydeleri ve faziletleri bakımında nasıl kullanıldığı da önemli. İmam Gazali Hazretleri kitaplarında misvakın kullanımı ile alakalı. Tabi Efendimiz Aleyhisselam'dan bu yana gelen hadis-i şeriflerde de ashab-ı kiramın nakletmiş olduğu, onun dışında kıymetli ezvacı tahirat annelerimizin de nakletmiş olduğu hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam misvağı aynen şu üç parmağıyla yukarıdan, baş parmağıyla altından tutarak ve şu serçe parmağını da altına geçirmek suretiyle mübarek dişlerini sağdan sola olacak şekilde misvaklarlardı buyruluyor. Tabi Efendimiz Aleyhisselam misvağı çok sürekli ve sık şekilde değil, 3 defa git gel yapacak surette misvakladığı rivayetlerde geçiyor. Fakat bu uygulamayı günlük hayatı boyunca sıkça yaptığı ifade ediliyor. Hatta Ayşe Valide dediğimiz gibi sabah kalktığı zaman derhal eli misvağa gider, hemen dişlerini misvaklardı buyruluyor. Daha sonra gece yatacak derhal dişlerini misvaklardı. Onun dışında gün içerisinde abdest tazelediği zaman Abdest aldığı zaman, onun dışında insanlarla bir takım görüşmeleri hususunda derhal Efendimiz Aleyhisselam dişlerini misvaklardı. Hatta öyle olur ki bir gün boyunca elinden misvakın hiç düşmediğini dahi gördükleri olurdu şeklinde rivayetler söz konusudur. Hakikaten çok kıymetli ve faziletli amellerden birisidir. Efendimiz Aleyhisselam'ın kuvvetli sünnetlerindendir kendi ifadesiyle. Eğer zor gelmeyeceğini bilseydim mutlaka farz olsun için emir ederdim misvak kullanmayı her abdestten sonra buyurmuştur. Tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın yapmış olduğu her fiiliyat meşhurdur ayet-i kerime, estaizu billah. Ve mâ yantiku anil hevâ in huve illâ vahyun yuha. Habibimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir şey buyurduğu zaman, bir şey söylediği zaman o mutlaka kendi hevasından, hevesinden, nefsinden konuşmaz. Bizim vahyetmiş olduğumuz ışıkta, o doğrultuda konuşmuş olur. Zaten üsve-i hasenedir, en güzel örnektir Efendimiz Aleyhisselam. İşte bu bağlamda bir takım araştırmacılar, bir takım kimyagerler Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerini araştırıyorlar. Hatta bu araştırmış oldukları sünnetler içerisinde Efendimiz Aleyhisselam'ın yemeğe başlarken tuzla başlaması, onun dışında misvak kullanması, onun dışında yürürken dahi Efendimiz Aleyhisselam'ın bir takım tavırlar sergilemesi dikkatlerini çekiyor ve bu konuda ciddi bir araştırmaya girmiş oluyorlar. Bu konuda mahalli içtihadımızda olan misvakla alakalısını kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Misvağı araştırdıklarında özellikle iki ağaç, Efendimiz Aleyhisselam'ın da kullanmış olduğu genel itibariyle birçok ağaçtan böyle bir şey söz konusu olabilir ama özellikle misvakın yapılmış olduğu misvak ağacı kökü, birincisi o, ikincisi de zeytin ağacı. Efendimiz Aleyhisselam onunla da misvaklar. Bazı rivayetler vardır zeytin dalıyla misvaklandığı ile alakalı. Dolayısıyla bu iki ağacın özellikle onlardan elde edilmiş olan misvağın mutlaka mide asiti ile alakalı faydalar verdiği, hatta birçok mikropları yok ettiği ile alakalı ciddi araştırmalar yapılmıştır. Zaten Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulamış olduğu her sünnetin hakikaten önemli bir faidesi söz konusu oluyor. İnşallah bir sonraki Fezâil-i Âmâl bölümünde sizlerle beraber bir başka konuyu ele almak üzere Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
ismailağa.net. Yolumuz sohbet.